Hadi rastgele.
Ya da kurtuldu.
Yüzüyor sana doğru, yüzüyor.
Emin değilim. Evet, yüzüyormuş bana doğru.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Hop, asıldı.
Yok, ucunu yere yatır, ucunu yere yatır abi.
Kaçırma. Ufak mı?
Ufak ya.
Ufak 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 olsun.
Çek abi, çek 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 yukarıya.
Oh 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 oh. Hayırlı olsun. Ufak da fena değil.
Allah razı olsun abi.
<laughs>
Ufak ama idare eder. Siftah olarak iyi.
İyi yakalanmış ama.
Evet, ağzının kenarından güzel saplanmış şimdi.
Hmm. İyi.
Hadi bismillah bakalım.
Hadi bakalım, hayırlı olsun.
Allah razı olsun abi. Neredeydi bizim sepetimiz? Aha burada.
Balığı bırakıyor sanmayın. Yalnızca kafesine atıyor. <laughs> Hadi.
Bak oradan tuttuklarımız biraz daha rengi koyu, bu daha beyaz. Farkında mısın abi?
Aç şey yapıyor ya. Koyulaşıyor.
Sordurdukça mı koyuyor?
Hmm.